Merhabalar, selamlar. 5 Temmuz günü bir ay tutulmamız var. Parçalı bir ay tutulması ve Oğlak Burcu'nun 13. derecesinde netleşecek. Bunlarla ilgili olarak bu ne ifade ettiğiyle alakalı bireysel haritalarımızdaki enerjisini konuşmak üzere buradayız. Burç burç üstünden geçeceğim ve burçların dakikaları açıklamalar bölümünde yazılı. Oradan rahatlıkla takip edebilirsiniz. En önemlisi, evet, dünya üzerinde olumsuz etkiler barındırabilir ama bireysel haritalarda çok da güzel açılımlara yardım edecek görünüyor. Bununla ilgili olarak da burada hep birlikteyiz. Tabii konuşurken ben haritayı da önümde istediğim için şöyle bir haritayı da açmak istedim önüme. Evet, hemen Koç burcuyla başlıyoruz. Koç burcu bu etkiyi 10. evlerinden alıyorlar. Oldukça yüksek bir enerji içeriyor özellikle Koç burçları için. Zira Mars da artık sizin burcunuzda hayatınıza hareket getirdi. Bir süredir üzerinizde olan bu tembellik enerjisi, belki özgüvensiz enerjinin biraz daha hareketleneceği, ateşleneceği bir etki altındasınız. Yeni kariyer fırsatları tabii ki 10. ev tutulmasıyla çok rahatlıkla belirginleşebilir, belirsiz durumlar biraz daha aydınlanabilir. Finans durumunuzdaki bir takım şimdiye kadar duyduğunuz endişeler bir anda yavaş yavaş netleşmeye başlayabilir. Hızlı sürprizlere bu alanda hazır olun. Çünkü para evinizde bulunan Uranüs'te çok güzel üçgen bir açısı var bu tutulmanın ve olumlu değişikliklerin hızlanabileceği bir zamana da işaret etmekte. Tabii ki 4. evdeki Merkür'le olan karşıtlığı, bu evde yapılacak bir takım onarımların, ailenin içinde olmuş bir takım yaşanmış eski sorunların, halledilmesi gereken ailevi bir takım konuların tekrar gündeme taşınmasına, bunların üzerinde detaylıca yeteneğinizi gösterme gayretinize de işaret edecektir. Arkadaşlarınızdan, yabancılardan destek almak bu alanda çok mümkün. Biraz ifadelerde yumuşaklık, iletişime açık olmak çok işinize yarayacak sevgili koçlar bu süreçte ve siz desteklendikçe sanki potansiyellerinizi daha rahat sergileyebileceksiniz ve size endişe veren bir takım sorunların da bu sayede açıldığına şahit olacaksınız. Satürn ve Jüpiter ve Plüto artık sizin 10. evinizde. Burada sanki 1,5 yıldır gelen bir takım sorunların, belirsizliklerin artık ayağını sağlam bir kazığa bağlamasına yardım edecek gelişmelere müsait. Bir anda alınacak bir takım haberler, belki yakın çevreden gelebilecek bir takım Mesajlar size bu yolda ilk başta huzursuzluk da yaratsa ileriki sakin düşünce akabinde fırsatlar içerebileceğini de gösterecek. Yakın akrabalarınızla hızlı bir iletişime girebilirsiniz. Hızlı şehir dışı bir takım seyahatler gündeme gelebilir. Zira tutulma yöneticisi Satürn'ün Kuzey Ay düğümüyle 3. evden bir 150'lik açısı var. Bu hızlı haberleşme ve hızlı bir takım hayatınızda trafiğin hızlanmasına, ki Mars da artık burcunuzda, yardım edecek görünüyor. Mars, Venüs 1 ve 3. evlerden size yakın çevreden gelecek destekleri anlatıyor ve bir süredir üzerinizde dediğim gibi endişe, özgüvensizlik, yetersizlik hissettiğiniz konularda, endişe yaptığınız konularda yakın çevrenin desteğini alarak biraz daha ifadede ve iletişimde ılımlılıkla birçok kapıyı açabileceğinizi düşünüyorum. Güneş ve Neptün arasında harika bir üçgen açı var. Su üçgeni 4. evden ve 12. evden endişe yaptığınız belirsizliklerin açılması olarak yorumlamıştım. Aile içinde bir takım konular varsa, problemler varsa bunların da yavaş yavaş netleşmesi söz konusu olabilir. Yaratıcılığınızın son derece aktif olduğunu bu süreçte söyleyebiliriz. Ceres 12 ve tutulma 10. ev güzel bir sekstil ve bazı şeylere anaçlık göstermek, özellikle belki yakın çevrenize yardımlaşmayla sarılmak birçok kapının aile içindeki bu güç birliği birçok kapının açılmasına sebebiyet verecektir. Aile büyüklerinden de destek alabilirsiniz. O yüzden özellikle kariyerle ilişkili mesleki konularda bu desteklenmeyi hissedeceksiniz. Eğer etrafınızda buna ihtiyaç olan yakınlarınız varsa onlardan da desteğinizi lütfen esirgemeyin ama hızlı gelişmeler özellikle 10. ev konularında çok mümkün olacak. Evet, sevgili boğa burçlarına gelirsek, boğa burçları bu etkiyi 9. evlerinden alıyorlar. Burası tabii ki yurt dışı, eğitim, hukuksal bir takım konular, hayata bakış açınızla alakalı bir takım mevzular olarak kendini gösterecektir. Odak noktası bu ayın iletişim ve haberleşme ve eğitim işleri olacak. Sevgili Boğa burcu, sizin için beklediğiniz bir sözleşme, bir imza gereken bir durum oluşabilir. Eğitimle ilgili hızlı bir karar alabilirsiniz ve önümüzde özellikle bu ay tutulması etkisiyle 4 ay boyunca sizin ve karşı tarafın uyumu için, dengesi için olumlu sonuç yakalama fırsatlarınız var. Hukuksal bir davanızın olduğu taraflar olabilir. Anlaşma şansınız var.
Potansiyeliniz oldukça yüksek olacak. Ev hayatı, aile hayatı genelde sessiz, sakinlik isteyeceksiniz. Medyumik yetenekleriniz, sezgileriniz son derece aktif olacak ve kariyerle ilgili bir durum hakkında size yol gösterebilecek ani böyle ilhamlar, ani sezgiler gündeme gelebilir. Dediğim gibi iletişim çok artıyor zira Merkür karşıtlığı var. Hemen 9. evde Jüpiter, Satürn, Plüto, dediğim gibi hayatınızda kadersel bir kararla ilgili olarak bir konunun artık sonlanması veya sonlanması için son adımın atılması, yerine getirilmesi için gerekliliği duyulabilir. Şiron 12. evde ki bugüne kadar belki de çok ertelediniz. Belki de bugüne kadar kendinize bu alanda güvenmediniz ama artık sanki hayatınızın yolunu, kaderinizin yolunu değiştirmek ister gibi bir haliniz var. Özellikle 9. ev insanın kendini geliştirmesiyle alakalı son derece olumlu çalışıyor ve toprak grubunda olduğu için bu tutulma sizin yükselen burcunuzu da olumlu etkiliyor ve 1. evdeki Uranüs burada özgürlük ve artık benim isteklerimin vakti geldi diyen bir duruş sergiliyor. Kuzey düğüm 2. evinizde kendi öz değerinizle ilgili olarak yapmak istedikleriniz, özellikle belki 1,5-2 yıldır kafanızı yoran bir takım konular artık sanki sandıktan çıkıyor ve gereğini yapmak durumunda kalacaksınız. Bu ileriki tarihlerde belki maddi konularınızda da bir takım olumlu etkiler yaratacaktır. Bu hamleniz harcama gerektirebilir. Zira Kuzey düğüm ikinci evinizde ve tutulma yöneticisi Satürn'ün orayla bir %50'lik açısı var. Evet, yatırım gerektirebilir, bir anda masraf gerektirebilir. 9. ev konuları, eğitim, hukuksal bir takım konular veya bazı seyahatler. Bundan kaçınmayın. İlk başta huzursuz edecek ama bu daha sonra çok işinize yarayacaktır. Burada zaten bir takım belirsizliklerin kendini yavaş yavaş sizden kurtarmasına şahit olacaksınız. Mars 12. evde hala kafada bir sürü soru işareti olabilir ama Venüs 2. evinizde ve çok güzel bir sekstil açı var. Sizin yöneticiniz olarak Venüs'le bazı boğalar kaybetmiş bazı eşyalarını bulabilirler ve özgüvensizlik hissettikleri alanlarda verecekleri hızlı kararlar kendileriyle gurur duymalarına yardım edebilir. Özdeğer duygusunda artış olacaktır. Büyük bir ihtimalle çok daha coşkulu hissedeceksiniz kendinizi ve Venüs'ün Şiron sekstil açısı son derece bu soru işaretli sorulara cevap bulmak için olumlu. Mars Merkür <clears throat> bir şöyle bir kare var aralarında ama dediğim gibi bu bir hızlanmaya işaret, sorgulamak isteyeceksiniz. Bazı soruların cevaplarına ulaşmak isteyeceksiniz. Kendinize saklamayın. Lütfen iletişim kurmaya özen gösterin. Güneş de 3. evde bir takım girişimler için son derece destekleyici bir görünüm. 11. evdeki Neptün'le çok güzel bir üçgen açı yapıyor.
Bu da yakın çevrenizde güzel, keyifli organizasyonların, aktivitelerin, davetlerin hızlanmasını ve ayrıca ileriye dönük hedeflerde idealize ettiğiniz hedeflerin artık vaktinin, adım atma vaktinin geldiğini de göstermekte. Ceres 11. evde bazı düğün, nikah, nişan yemeklerine davetiyeleri hızlandırabilir. Siz de çevrenizdeki dostlarınızla birbirinizi bir yardımlaşma içinde bir hareket etmek, omuz omuza hareket etmek için de kullanabilirsiniz. Onlardan da destek alacağınız bir süreç olarak çok rahatlıkla bu süreci kullanabileceksiniz. Sevgili İkizler Burcu'na gelirsek, İkizler Burcu bu etkiyi 8. evlerinde alıyorlar. 8. ev tabii ki gelir gider hanemiz bizim. Yatırımlarımız özellikle bu alanda belki ortak gelirlerimizle alakalı bir takım durumlar çok gündeme gelecektir. Bu arada bir takım yatırım yapmak isteyeceksiniz. Para çıkışı gerekebilir. Bunun için uzun vadede yatırım yapmak istediğiniz alanlarda çok daha sıkı düşünmek, araştırmacı olmak, belki sorup danışmak çok önem kazanacak. Araştırmacı kimliğiniz bu süreçte ay tutulması sürecinde çok işinize yarayacak. Her şeyi araştırmak, altını, derinini, yüzeyin altındakini görmek isteyeceksiniz. O açıdan olumlu bir etki. Uranüs 12. evinizde, evet sezgileriniz bu konuda size bir şeyler fısıldıyordur. Ama gerçek olarak eğer done yoksa elinizde kendinizi kandırmayın. O yüzden gerçeğin peşinde olmanız bu ay çok işinize yarayacak. Ama dediğim gibi dikkat edin harcamalarınıza, biraz para çıkışıyla alakalı olarak bir takım gelişmeler yaşanabilir sevgili yengeçler. Potansiyel bir takım ilişkiler yaşanabilir. Bazı ilişkilerde derinleşmeler olabilir. Evet, daha sosyal yaşam belki içinde olmak çok aktif olarak hayatınızda şey almayacak, rol almayacak. Ancak sezgilerinizin son derece güçlü çalışacağı bir sürece giriyorsunuz. Size fikir verecek ani sezgiler, gelişmeler sezgisel alanda yaşanabilir. 11. evdeki Şiron belki ileriye dönük hedeflerinizle alakalı yapamadıklarınız daha fazla. Sanki bardağın boş tarafı gözünüze takılıyor olabilir. Ancak bu süreç Kuzey Düğüm artık sizin burcunuzu desteklediği için tutulma yöneticisi Satürn'le olan 150'lik açısı bir anda bir kriz gibi ortaya çıksa da sizi hızlandıracak bir etkiye sahip. Sanki artık sezgi aşamasını geçtiniz, artık bir takım şeyler yapmanız lazım ve elinizdeki konuyla ilgili daha derine inmeniz gerektiğini hissedeceksiniz ve arkanızdan böyle bir rüzgar esintisini duyumsayacaksınız. Evet, hazırlıksız sakın harekete geçmeyin. Ne olursa olsun kuzey düğüm yani Rahu bir rüzgar etkisi yaratır yaşamda ama bu detayları atlamanızı lütfen gerektirmesin. Mars 11. evde sosyal yaşamın hareketli, aktif hareketleri söz konusu. Venüs 1. evinizde davetler alacaksınız. Ama böyle daha yalnız kalma isteği üzerinizde etkili olabilir. Merkür 2. evinizde değerlerinizle, maddi konularınızla alakalı konuların çok gündeme geleceği bir ay. Ve Mars ve Merkür'ün arasında bir kare açı var. Bir takım organizasyonlar para çıkışını arttırabilir ya da parayla ilgili olarak ileriye dönük hedeflerinizde harekete geçme isteğinizde kararsızlıklar oluşabilir, endişeler beslenebilir. Zira Merkür Yengeç burcunda ve retro harekette. Bir takım alacaklarınızda gecikmeler yaşanabilir. Özellikle Merkür'ün retro bitişini beklenti için beklemek çok daha uygun olacak. Güneş ikinci evinizde, Neptün 10. evinizde. Kafanızda idealize ettiğiniz bir meslek, bir kariyer, bir yatırım artık biraz daha netleşmeye başlıyor. Bunun için belki yatırım gerekliliği artık hesaplara döküldükten sonra önünüze düşmüş olabilir. Bu arada tabii ki belirsiz olan otorite figürleriyle olan ilişkilerinizde sağlamlaşmayı yavaş yavaş hissedeceksiniz ve daha önce destek alamadığınız bir takım otorite figürleri ilişkilerinden de destek almaya başlayabilirsiniz. Zira Ceres 10. evinizde sanki yüksek insanların ya da otorite figürlerin ilişkilerinden beslenmek, onlardan yararlanmak mümkün olabilir ki tutulmayla, 8. evdeki tutulmayla da bu Ceres'in olumlu bir açısı var. Ortak gelirler için, ortak girişimler için çok rahatlıkla otorite figürlerinden destek bulabilirsiniz sevgili ikizler. Yengeç burcuna gelirsek, Yengeç burcu bu etkiyi 7. evlerinde alıyorlar. Tabii ki odak noktası ilişkiler, bir takım sosyalleşme, beraber yapılması gereken, ortak hareket edilmesi gereken durumlar, kalıcı belki bir ortaklık ya da ortaklığınızdaki, ilişkilerinizdeki durumların daha belirginleşmesi sevgili yengeçler için çok müsait. Ben evet zorlu açıları var tutulmanın ama tutulma içindeki Mars ve Venüs sekstil açısını çok beğeniyorum. Karşılıklı anlayış çok önem kazanacak. Bir takım yeni tanışmalar söz konusu olabilir. Aynı ikizlerde olduğu gibi sizde de sosyal yaşamın biraz hareketlenmesi bir takım yeni partnerleri hayatınıza sokabilir. İş hayatınızda çok yoğun olacağınızı söyleyebiliriz. Bu süreçte yeni sorumluluklar almak, özellikle ilişkilerle bağlantılı olarak yeni bir ünvan, yeni bir statü, Altına imza atmak söz konusu olabilir. Ve finans durumları da paylaştıkça, akıl danıştıkça daha düzgün hale girebilir. Çok fazla yengeçin o endişeli halini giderecek şey biraz akıl danışmakta ve omuz omuza hareket etmekte yatıyor diyebilirim. Jüpiter, Satürn, Plüto artık sizin 7. evinizde, zaten uzun süredir böyle. İkili ilişkilerde belirsizlik içeren son 1,5-2 yıldır bir takım olayların daha netleştiğini göreceksiniz. Artık olaylar ve ne yapmanız gerektiği bir an gün gibi artık yüzünüzün karşısında 7. evde. Ne olmak istediğiniz, neyi ortaya çıkartmak istediğiniz, neyi inşa etmek istediğinizle ilgili olarak kendi kafanızın dikine gitmemek, danışarak ilerlemek önem kazanıyor. Sosyal hayat dediğim gibi Uranüs üçgeniyle çok hareketlenecek. Belki bir takım grupların, ekip çalışmalarının içinde yer almak için bazı imzalar atacaksınız, bir takım ortaklıklar kuracaksınız. Burada değişen belki hayat hedeflerinden de bahsedilebilir. Tutulmanın yöneticisi Satürn 7. evinizde ve kuzey düğümle çok ani gelişmelere olanak tanıyacak bir 150'lik açısı var. Belirsizlikler evet olabilir ama burada evrenin akışına biraz elinizden geleni yaptıktan sonra işleri ona bırakmak çok daha işinize yarayabilir. Biraz daha affedici olmanız gerekebilir. Hesaplayamadığınız sorunlar çıkıyorsa karşınıza dediğim gibi omuz birliği, el ele ve akıl danışarak ilerlemenin büyük yararını göreceksiniz. Özellikle işinde uzman olmuş kişilere fikir danışmaktan çekinmeyin. Mars 10. evinizde tüm dikkatinizi kariyere, statüye deki hızlanmaya çekiyordur. Belki bir süredir üzeri kapalı bir hediyenin gelmesi gibi diyeyim daha doğrusu. Merkür 1. evinizde, bu size çok son derece aktif bir hızlı görüşmeler, iletişim, fiziksel aktivite getirecek. Özellikle iş alanında ya da otorite figürleriyle ilişkilerinizde bu hıza ayak uydurmak durumundasınız. Tembellik pek işe yaramıyor. Dediğim gibi Satürn ve Kuzey Düğüm 12. evden 150'lik açı yaptığı için asla kendinizi gizlemeyin veya tembellik yapılacak bir süreç olarak bunu algılamayın. Güneş zaten 1. evinizde size enerji ve sağlık veriyor. 9. evdeki Neptün'le çok güzel bir üçgen açısı var. Adalet istediğiniz, adaletsizliği hissettiğiniz bir alanda biraz daha netleşmeler görülecektir. İleriye dönük hedefler olabilir, eğitim konusu olabilir, yurt dışı seyahat planları, idealleri olabilir. Biraz daha netleşiyor sanki önünüzde. Karşılıklı anlayış, farklı fikirleri anlayışla karşılamak, onları da sarıp sarmalamak işinize yarayacak. Zira Ceres de 9. evde, farklı fikirlerle, farklı bakış açılarıyla, farklı kültürlerle besleneceğiniz bir süreç. Hatta ilişkilerde dediğim gibi bir adım öteye gitmek, güç birliği oluşturmak bu süreçte mümkün görünüyor sevgili yengeçler.
İkinci videoda görüşmek üzere.